Nereden bakarsan bak en büyük yenik bendim diyen kadının hikayesi bu. Annesinin ölümüyle yazma tutkusu yarıda kalmış bir kadın. Acılarını dindirebilmek için Portekiz'e gidiyor İngilizce öğretmeni olmaya. Ama burada da kötü bir evlilik yaşıyor, boşanıyor ve kızıyla birlikte ülkesine geri dönüyor. İşsizlik maaşıyla geçineyim derken yazma tutkusuna da devam etmek istiyor aynı zamanda. Ne zaman kızı uyusa gidiyor bir kafeteryada, orada yazılarını tamamlıyor. Yazısı bittikten sonra heyecanlı heyecanlı yayın evlerine gönderiyor. Birinci yayın evinden gelen yazı red. Yılmıyor, ikinci yayın evine gönderiyor, oradan da red yiyor. Tam 12 tane yayın evi yazarın yazısını kabul etmiyor. En son Bloomsbury yayın evi, işte burada bir şeyler oluyor. Kabul eden editör değil, editörün 8 yaşındaki kızı. Çünkü 8 yaşındaki kız bu kopyanın birinci bölümünü okuyor ve diyor ki babasına, baba ben bunu çok sevdim, kitabın geri kalan kısmını da okumak istiyorum. İşte bu cümleyi duyan editör yazarın kitabını yayınlamayı kabul ediyor. Şimdilerde bu kitap dünyada 73 dile çevriliyor ve milyonlarca insan okuyor. Rowling'in Harry Potter'ından bahsediyorum. İşte size pes etmemenin en güzel örneklerinden bir tanesi. Burada sadece Rowling'e değil aynı zamanda 8 yaşındaki kıza Alice Newton'a da teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü bu kitabı armağan eden sadece Rowling değil aynı zamanda Alice Newton'un da kendisi. Unutmayın, başarabileceğinizi ya da başaramayacağınızı düşünüyorsanız ikisinde de haklısınız.